Evet arkadaşlar, bu seferki videomuz Minecraft değil, hiçbir şey değil arkadaşlar. Bu kanalın sonu olacak bu. Arkadaşlar, bu Batuhan Kana Kaya kanalı var ya, daha diyemiyorum çünkü daha çekemeyeceğim oradan video. Annem daha izin vermiyor. Annesi onları geçelim. Arkadaşlar artık ben o kanaldan video atmayacağım. Bir, iki, yeni kanal açtım. Üç, o kanala abone olun. Bu kanaldan aboneliğinizi çıkabilirsiniz, çıkmayabilirsiniz. Bir şey fark etmiyor sizin için zaten. Arkadaşlar bu kanaldan bir daha, bir daha video atmayacağım. Yani size demek istediğim arkadaşlar, artık Arduino ile ilgili videolar atacağım arkadaşlar. Çünkü bakın ben böyle güzel hani şey güzelce videolar çekiyordum arkadaşlar. Hatırlıyorsanız bir önceki videomda Arduino ile ilgili bir şey çekmiştim. Ve ona bir iki beğeni gelmiş. Arkadaşlar ben anlamış değilim, böyle soğuk soğuk anlatınca abone like fazla geliyor. O yüzden arkadaşlar yani bu kadar da daha da video çekmiyorum, kusura bakmayın. Ha bu arada kanalımın ismi ne ve simgesini bile yaptım. Ay az kalsın <laughs> düşüyordu telefon. Neyse arkadaşlar, kanalımın simgesi burada gördüğünüz gibi, yukarı çıkalım. Böyle arkadaşlar. Benim kanalım bu olacak. İsmi bu. Arduino. Yani kısacası bu. Arkadaşlar bu kanaldan video atacağım. Yani o kanalda sıcak olmayacağız arkadaşlar. Neden? Neden siz de biliyorsunuz maalesef. Başka türlü olmuyor. Yani arkadaşlar abone kazanmam lazım yani. Hiç yani yirmi otuz abone olmayı bekliyordum. Hani şey bir ara rüyamda gördüm otuz abone olmuşum. Ama işte yok. O yüzden arkadaşlar yeni kanal açtım. Bu kanaldan video atacağım. Daha da buradan video atmıyorum arkadaşlar. Yani bu kanala bakmanıza gerek yok yani o yüzden her gün. Her neyse arkadaşlar. Yani bu kadardı. Bu kanalın sonuydu bu. Ve görüşürüz arkadaşlar. Bu da son videom.